Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün Camtasia Studio ile söylemedim. İntro nasıl yapılır size göstereceğim. Bakalım şimdi izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada kalsanız hiçbir şey yapamazsınız. Ama burada import media'ya basıyoruz. Masa üstüne tıklıyoruz. Buradan intromuz ne? Bu mesela. Buna tıklıyoruz. Sonra bunu buraya alıyoruz. Şöyle şunu böyle yana alıyoruz arkadaşlar. Evet. Intromuzu izleyelim. Evet. Şu biraz geri al. Nerede? Şöyle dönüyor, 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 dönüyor. Tamam, tam şurada. Burada ne yapacağız? Burada böyle boş boş bekleyeceğiz mi derseniz şöyle yakınlaştıralım. Hayır. Buna tıklıyoruz. Böyle bir şey gelir. Ben buradan S'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Boyutunu size bırakıyorum. 70 28. Abi ben nereye geldim? Ha. Bilmiyorum. Şu an bakın gördüğünüz gibi oraya yansıdı. Rengini seçelim arkadaşlar. Rengi mavi olamaz. Çok kötü olur. Sarı olur mu? Siyah iyidir. Buradan ben en az 72 diyorum arkadaşlar. En çok pardon. Güzel oluyor. Dur. Sığmayınca. Ne? Aa, sığmıyor. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Evet arkadaşlar, bir de böyle hemen buradan tut yapmıyor. Şunu şöyle yapalım. Şeye bas. Abi. Sen topu aç. Lan. Hangisiydi? Heh, tamam. Arkadaşlar bir de böyle kaybettiniz falan ne yapacağım falan filan demeyin. Şunu bir de şunu şöyle düşürtün arkadaşlar. Video bitince zaten bu da bitsin. Bu kadar. Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Başla. Abi neler yapmışız. Tam bir izleyelim.
Hiçbir sıkıntı yok, tamam. Buraya basıp yine intromuzun ne olacağını ayarlayabiliyoruz. Burada bir sarılık yapsak ne olur diye düşünüyorum. Şu an ne olur diye düşünüyorum. Bir dakika, renk yine değişti ya. Tamam da renk niye gitti bu kadar? Şurada dur. Ah yani güzel oldu. Şimdi bu introyu ne yapacağız, ne edeceğiz falan. Bu da yeni intro olacak arkadaşlar. Hem video çekiyorum hem intro yapıyorum. İki tane video işte garanti. Şimdi burada Produce and Share yazıyor arkadaşlar. Buna basıyoruz. Burada böyle size gelmez. Burada gelmez. Sağ tık yapıyoruz. Sizde böyle gelmeyecek. Şöyle gelecek arkadaşlar buraya tıkladığınızda. Buraya share to YouTuber açacaksınız. Evet. Yok, bir dakika arkadaşlar. Böyle basınca zaten böyle gelir. İlerle dersiniz. Burada e-posta adresinize ve ilerleyince şifreyi. Arkadaşlar ben durduruyorum çünkü e-posta şifremi girip geleceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şifrenizi falan girirsiniz. Burada güvenli yazıyor. Bunu kapatırım. Burada işte şifrenizi girdiğinizde böyle bir şey gelir. Buradan ileri tuşuna basmak zorundasınız. Burada ama aşağı doğru inip kabul ede tıklayıp sonra evet. Şimdi arkadaşlar burada yine benim şey geliyor. Buna ya. Olmaz böyle bir şey. Bunu kapatırım arkadaşlar. Öyle yaparım. Şimdi buraya ne yazıyoruz? Arkadaşlar buraya ikinci introm diye yazdık mesela. Merhaba arkadaşlar, bu benim ikinci introm. İnşallah beğenmişsinizdir. Böyle yazıyoruz. Arkadaşlar şu altta 3 tane böyle bu kadar şey var. Burayı yaptık, burada şeyler var. Bunları tıklamıyoruz ve sona tıklıyoruz. Arkadaşlar şu an videoyu görüyorsunuz. Şu an yükleniyor arkadaşlar. Bu kadar gerçekçi yapıyorum arkadaşlar. Bakın intro olduğu için 5 saniyede yükleniyor.
Arkadaşlar bu niye bu kadar hızlı gitti de bu niye yavaş gitti? Bu iki kere dönüyor, bu bir kere dönüyor. Çünkü bunda rendering yok. İşte böyle bir şey. Biri YouTube atıyor, biri şey yapıyor. Yeni intro budur arkadaşlar. Böyle yapacağım çünkü diğer introyu kaybettim. Bir şey oldu, kaybettim. Kaybettiğim için bu introyu kullanacağım artık. İnşallah beğenmişsinizdir, bilmiyorum. Çünkü diğer intro kafayı yedi. <laughs> Kafayı yedim. Öyle. Çünkü diğer intro gitti. O yüzden böyle şey. Şimdi arkadaşlar böyle konumuzdu. Şimdi bu yüklenecek. Zaten videoda çektiğim kadar sürüyor. Hemen de doldu yani. Intro kolay doluyor. Diğeri de 30 dakikada falan doluyor. O da güzel. O da güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi intro oldu dedi. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, durduruyorum, sayfaya gelince açacağım. Evet arkadaşlar, geldim, bakalım videomuz yüklenmiş mi? Hemen buraya icabı oynuyor yazıyoruz. Evet. Burada şu an gözükmüyor. Arkadaşlar böyle bir şey gözüküyor. Neden gözükmedi falan filan. Arkadaşlar şimdi burada zaten adamın attığı şekilde diyor ki işte daha yeni yükleniyor falan, biraz beklerseniz yüklenir. Sakın ama sakın bir daha yüklemeyi denemeyin arkadaşlar. Video kendi yükleniyor. İsterseniz video yüklendiğinde şeyi açarım. Arkasında arkadaşlar hiçbir şey yoktur. Video yüklendiğinde ben şeyi açacağım. Videoyu açacağım. Siz de göreceksiniz. Okey, video yüklendiğinde ben zaten söylerim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklenmiş. Zaten hiçbir şey yapmadım. Bakın arkadaşlar saat zaten aynı. Sizde gözükmüyor mu bilmiyorum. Bir dakika bile geçmedi arkadaşlar. Açtım videoyu. Bak 44 saniye önce yapmış diyor. Zaten biz 44 saniye önce yapmıştık. Şimdi izleyelim intromuzu. Bir dakika.
Böyle güzel bir intro oldu. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler.